Muhterem Müslümanlar, kişisel ve toplumsal dertleri saymak, konuşmak, o derdi çözmek ya da o sorunu çözmek için yeterli bir şey değildir. Dertleri konuşmak, problemleri konuşmak marifet değildir. İnsanın kişisel bir derdi varsa, kişisel bir problemi varsa ya da toplumsal bir problem, toplumsal bir dert var ise o derdi sadece dile getirmek asla çözüm için yeterli değil ve bir marifet de değildir. Bir derdin, bir sorunun çözümü için amel etmek gerekir. Bir derdin, bir sorunun çözümü için ortaya bir fiil koymak gerekmektedir. Şöyle baktığımız zaman, dertleştiğimiz zaman, birbirimizle hasbihal ettiğimiz zaman biz müminlerin de toplumsal bir derdini idrak ediyor, toplumsal bir derdini tespit ediyoruz. Biz müminlerin dertlerinden birisi de tam manası ile islam kardeşliğini tesis edememektir. Bizim problemlerimizden, sorunlarımızdan birisi işte budur. İslam kardeşliğini ve İslam kardeşliğinin gereklerini ortaya koyamamak, bu kardeşliğin gereğini yerine getirememek ve tam manasıyla bunu tesis edememektir değerli Müslümanlar. Şüphe yok ki İslam kardeşliği bu dinin ruhudur. Olmazsa olmazıdır. İnsan her ne kadar namaz kılsa, oruç tutsa, zekat verse, gecelerini kıyamla geçirse, nafile oruçlarına devam etse, sadaka vermekten, malını infak etmekten geri durmasa da İslam kardeşliğini tesis edemediği takdirde İslam'ın asıl ruhunu idrak edemeyecek ve ruhuna ulaşamayacak ve varamayacaktır değerli Müslümanlar. Öncelikle İslam kardeşliğini tesis edebilmemiz için, İslam kardeşliğinin gereklerini yerine getirebilmemiz için bunun bir nimet olduğunu anlamamız gerekir. Çünkü okumuş olduğum ayeti kerimede Rabbimizin de bize bildirdiği gibi İslam kardeşliği Allah'ın tevhid üzere insanları birbirine kardeş kılması Allah'ın onlara vermiş olduğu, o kullara vermiş olduğu bir nimettir. İnsan bir nimetin farkına varmadığında o nimetin ne şükrünü eda edebilir ne de onun gerekleriyle amel edebilir.
Allah Subhanahu ve Teala buyurdu ki Ali İmran suresinde bizlere وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve asla ayrılığa düşmeyin. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Üzerinizdeki Allah'ın nimetlerini hatırlayın. Üzerinizdeki Allah'ın nimetlerini hatırlayın. Üzerimizde Allah'ın birçok nimeti var. Görme nimeti, duyma nimeti, sağlık nimeti, yediklerimiz, içtiklerimiz, rızıklandıklarımız. Bunun gibi daha birçok nimet var. Bu nimetleri anın. İz kuntum a'dâen feellefe beyne kulûbikum. Hani siz birbirinize düşmandınız. Birbirinizle iyi geçinmez idiniz. Birbirinizin düşmanları idiniz. Feesbahtum bi ni'metihi ihvana. Allah'ın nimeti ile kardeşler oluvermiştiniz. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede kardeşliğin tesis edilmesi için bir nimet olduğunu söylüyor. Yediklerimiz gibi, içtiklerimiz gibi, elde ettiklerimiz gibi, kazandığımız paralar gibi, rızıklandığımız çocuklar gibi İslam kardeşliği de bir nimettir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Allah dilemeseydi, Allah sizi birbirinize kardeş kılmasaydı birbirinizi bilmezdiniz, tanımazdınız. Sizi bir araya getiren şey dininiz oldu. Sizi bir araya getiren şey İslam'ınız oldu. Sizi bir araya getiren şey Allah yolunda olmak oldu. Sizi bir araya getiren şey tevhid oldu. İşte bu da bir nimettir. O zaman İslam kardeşliğini tesis edebilmemiz için önce onun nimet olduğunu bilmemiz gerekir. Bir şeyin nimet olduğunu bilmediğimiz zaman ona layıkı ile muamele edemeyiz. Bir arabanın nimet olduğunu bilmez iseniz, bir evin nimet olduğunu bilmez iseniz onun hakkını veremez, ona layıkı ile muamele edemezsiniz. İşte bizlerin bilmesi gereken şey öncelikle İslam kardeşliği bir nimettir. Bunun nimetin, bu nimetin farkında olmamız gerekir ki birbirimizin hakkını eda edebilelim. Birbirimize layıkı ile kardeşlik edebilelim. Peki kardeşlik deyince kafamızda büyük büyük şeyler şekilleniyor. Sahabeden öğrendiğimiz kardeşlik aklımıza geliyor. Ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ufacık ameller söylüyor bize kardeşliğimizi pekiştirmek için. Büyük şeylere bizi yönlendirmiyor, daha ufak şeylere bizi yönlendiriyor. Çünkü ufak ameller dahi kardeşliğin pekişmesi için yeterli şeylerdir. Küçük amelleri aman ha küçük görerek zayi etmeyelim, heba etmeyelim. Çünkü ufak gördüğümüz ameller, gözümüzde küçük gördüğümüz ameller hem ihlasla yapılması hususunda hem de yapıldıktan sonra korunması hususunda çok daha layık olan amellerdir.
Şöyle düşünün. Büyük bir mal infak etseniz, çok büyük meblağlar infaklarda bulunsanız, hem bunu ihlas ile yapmanız zorlaşır, hem de yaptıktan sonra onu başa kalkmadan, birilerine anlatmadan, kibirlenmeden, böbürlenmeden onu amelden sonra da muhafaza etmeniz zordur. Ama on lira infak etseniz, ama yirmi lira infak etseniz, ama bir kumbaraya otuz lira infak etseniz, ne bu sizin hatırınızda kalır, ne de sonradan bunu anlatmak ve böbürlenerek gösteriş olsun diye izah ederek o amelin boşa gitmesine vesile olmazsınız. Aman ha küçük amelleri küçük görmeyelim. Çünkü kıyamet günü vardığımızda belki mizanımızda sadece o küçük amellerin toparlandığını göreceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize ufacık ameller söylüyor kardeşliğimizin pekişmesi için. Bizler bu amellere sarılarak kardeşliğimizi pekiştirebiliriz. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir hadiste buyurdu ki, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve yine yemin ederim ki birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Yaptığınız zaman birbirinizi seveceğiniz bir amel söyleyeyim mi size? Selamı aranızda yayın diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yanı başındaki din kardeşine selamla başlamak, selam veri vermek senin kardeşliğini pekiştiriyor. Çok zor bir amel değil selam vermek. Açıp telefonda bir, bir hal hatır sormak çok zor değil. Açıp insanlar hastalandığında onların sağlığını, sıhhatini sormak zor değil. İşte bu küçücük ufak ameller insanların, müminlerin kardeşliğini pekiştirecek olan amellerdendir değerli Müslümanlar. Başka bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kardeşini tebessüm ile karşılamak dahi olsa hiçbir iyiliği küçük görme. Sadece gülü vermek, sadece tebessüm edivermek, sadece ona güzel muamele edivermek, sadece onun görüverince selam verip halini hatırını soru vermek. Daha önce vakıf olduğun bir derdi varsa o derdini ne yaptığını soru vermek. Hasta ise sağlığının nasıl olduğunu soru vermek. Çok basit şeylerle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kardeşliğin pekişeceğini bize ifade etmektedir. Başka bir rivayette Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hediyeleşin. Birbirinize hediye verin, hediyeleşin. Çünkü hediye kişinin kalbindeki kini söküp atar.
Kardeşine ufak da olsa bir hediye verivermek, kardeşinin sana olan bakış açısını değiştirir. Senin de ona olan bakış açını değiştirir. Ki biz bilmekteyiz ki sosyal ilişkiler karşılıklıdır. Sosyal ilişkiler karşılıklıdır. Kardeşliği tesis etmek istiyorsak, kardeşliği ayağa kaldırmak istiyorsak İslam kardeşliğini, her iki tarafın birbirinden feda etmesi, birbirinin birbirine adım atmasıyla bu mümkündür. Zaten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu ki hediyeleşin. Yani bir taraf hediye vermeyecek. Hediyeleşmek karşılıklı olan bir fiili bize bildirmektedir. Çünkü hediye kişinin kalbindeki kini söküp atar. Artık kardeşine karşı kalbin yumuşar. Dolayısıyla değerli Müslümanlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bildirmiş olduğu bu ufacık ameller ile kardeşliğimizi pekiştirebiliriz. Bunları yapamadık mı? Bunları edemedik mi? Selam veremedik, hediye veremedik, telefon açıp hal hatır soramadık, bir ziyarette bulunamadık ki Allah rızası için yapılan bir ziyaretin ecrini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bize bildiriyor hadislerinde. Onu da yapamadık. En asgari kardeşlik, en asgari kardeşliğin gereği değerli Müslümanlar, faydamız yok ise zararımızın olmamasıdır. Hiçbir fayda sağlayamadıysak din kardeşimize bari zarar vermeyelim. Elimizle zarar vermeyelim. Dilimizle zarar vermeyelim. Kardeşimize zaten iyilik edemedik. Zaten hal hatır soramadık. Zaten bir derdini çözemedik. Zaten tebessüm edemedik. Bari zarar vermeyelim. Elimizle zarar vermeyelim. Özellikle dilimizle zarar vermeyelim. Onun hakkında bilip bilmediğimiz şeyleri konuşmayalım. Onun hakkında yalan söylemeyelim. Onun hakkında gıybet etmeyelim. Onun hakkında dedikodu yapmayalım. Onun hakkında laf taşıma, nemimecilik yapmayalım. Fayda edemedik ya. En asgari kardeşliğin gereği zarar vermemektir. Biz onun hakkında konuştuğumuzda, gıybetini yaptığımızda, dedikodusunu yaptığımızda, onun onurunu ve hürmetini çiğnediğimizde bu bizim kendi adımıza razı olmayacağımız bir şeydir. Ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, sizden her kim kendisi için sevip razı olduğunu kardeşi için de sevip razı olmadıkça iman etmiş olmaz. Ben kendimin hakkında konuşulmasını istemem ve razı olmam. Kendim hakkında bir iftira edilmesinden razı olmam. Kendimin çekiştirilmesinden razı olmam. Kendimin dedikodusunun yapılmasından razı olmam. Kendim hakkında bir lafın getirilip götürülmesinden razı olmam. Kendim hakkında vermiş olduğum bir sırrın açığa çıkmasından razı olmam. Kendim hakkında iftira edilmesinden, yalan söylenilmesinden, malımın çalınıp çırpılmasından razı olmam. O zaman din kardeşim için de bunlar için razı olmamam gerekir.
Çünkü bunları kendim için istemediğim ya da bazı şeyleri pozitif olarak olumlu yönde istediğim şeyler ise din kardeşim için de bunu isteyeceğim. Sizden her kim kendisi için sevip razı olduğu şeyleri kardeşi için de sevip razı olmadıkça tam mümin olamaz diyor Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Kardeşliği tesis eden ya da üzerine kardeşliğin tesis edileceği husus hiç şüphe yok ki tevhiddir. La ilahe illallah'tır. Allah'ı birlemektir. Allah'ı Rab olarak kabul etmek, Allah'tan ilah olarak razı olmaktır. Tevhid olmadan kardeşlik mümkün değildir. Tevhid olmadan vahdetin olması mümkün değildir. İslam kardeşliği tevhid akidesinin üzerine bina edilir. Yani tevhid dediğimiz şey nedir? Allah Subhanahu ve Teala'yı birleyenler, Allah Subhanahu ve Teala'ya itaat edenler, Rab olarak sadece Allah'tan razı olanlar, Rab olarak, söz sahibi olarak hayatına sadece Allah'ı karıştıranlar ve Allah'ın dışındaki itaat edilecek olan mercileri, söz söyleyen, söz sahibi olan mercileri de inkar eden insanların bir araya getireceği ve üzerine kardeşliği tesis edileceği, edeceği husustur. İslam kardeşliği bununla tesis edilir. Böyle olanlar bizim kardeşimizdir. Böyle olmayanlar, Rab olarak Allah'ı kabul etmeyen, din olarak İslam'dan razı olmayan, önder olarak Muhammed Aleyhisselam'dan razı olmayan, hayatına başkalarını karıştıran, hayatında başka önderler edinmiş olan, Allah'a ortak koşan, Allah'ın hakkını alıp başka başka insanlara, şeyhlere, velilere, sistemlere, yöneticilere, meclislere verenler bizim kardeşimiz değildir. Size Bedir Savaşı'ndan, sahabenin hayatından bir örnek vereyim inşallah. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve sahabesi Bedir Savaşı'nı kazandılar, muzaffer oldular ve Kureyşlilerden, müşriklerden, Mekkeli müşriklerden esirler elde ettiler. Sahabenin savaşmış olduğu orduda, karşısındaki orduda kimilerinin babası var, kimilerinin oğulları var, kimilerinin ise kardeşleri var. Esirleri bağlamaya başladı sahabe. Mus'ab bin Umeyr kendi öz kardeşini, Ebu Aziz künyesindeki kendi öz kardeşini bağlayan Müslümana seslendi. Dedi ki, kardeşim onu iyi bağla. Ona, onun kaçmasına, onun senin elinden kurtulmasına sakın müsaade etme, onun bağını kuvvetli bağla dedi. Kendi öz kardeşi için söylüyor bunu. Kendi öz kardeşi dedi ki Musab bin Umeyr'e, ben senin kardeşin değil miyim?
Ben senin karındaşın değil miyim? Hayır dedi Mus'ab bin Umeyr. Benim kardeşim olan seni bağlayan kimsedir. Bu kardeşliği tesis ettiren şey, kendi karındaşımız dahi olsa, kendi memleketlimiz dahi olsa, kendi öz kardeşimiz dahi olsa, tevhidi yerine getirmemiş ve şirkten teberri etmemiş ise o kimsenin bizim kardeşimiz olmayacağı gerçeğini ortaya koymaktadır. İslam kardeşliği tevhid üzerine bina edilir. Şirkten uzak durma, şirkten teberri etme üzerine bina edilir. Dikkat edin Mus'ab bin Umeyr'e. Kendi karındaşını kardeşi kabul etmedi ve saymadı. Sebep? Çünkü kendi karındaşı Allah'a ortak koşan bir müşrik idi. Allah'ın peygamberi ile savaşmaya gelmiş olan, Mekkeli müşriklerin ordusunda yer alan, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a kılıç çeken bir müşrik idi. Ama aynı anneden doğmuştu. Aynı karından meydana gelmişlerdi. Hayır. Mus'ab bin Umeyr onu sadece karındaş olarak kabul etti. Kardeş olarak kabul etmedi. Onun bağını bağlayan Müslüman ise sadece İslam'ından sonra belki kendisini tanımış olduğu, İslam'a girdikten sonra, peygamberin yolundan gittikten sonra kendisini tanımış olduğu bir insan idi. Ama onunla kardeş oluvermişti. Bu kardeşliği sağlayan şey işte tevhid akidesiydi. Bu kardeşliği sağlayan şey Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yolundan gitmek, onu önder olarak kabul etmek, Allah'ı Rab olarak kabul etmenin gereğiydi. Allah Subhanahu ve Teala bizlere kardeşlik nimetinin şuurunu versin. Allah Subhanahu ve Teala kardeşlerimizin kıymetini bilen Müslümanlardan bizi kılsın. Allah Subhanahu ve Teala bizleri dünya hayatında Müslüman kardeşlerimizle bir araya getirdiği gibi Firdevs-il A'la'da da, Naim cennetlerinde de, Adin cennetlerinde de bizleri bir araya getirsin.